Gecenin önemli flash söylemleri oldu Ali Koç'un. Bu önemli. Bir tanesi dedi, Kulüpler Birliği Başkanı olmak istiyorum. Ama Kulüpler Birliği'ne katılmayacağız demişti hatırlarsan başkanlık döneminde.
Evet.
Bu farklı bir düşünce. Benim kafama takılan olay şu. Jesus ve İsmail Kartal yorumunu yaparken Jorge Jesus'tan bahsederken A plus teknik direktör olarak bahsetti. İsmail Kartal A plus demedi. Yani eğer A plus teknik direktör İsmail Kartal'la yola gidersem taraftarlar neden A plus hoca çalıştırmadın derler dedi. A plus bir teknik direktör çalışırsam başarılı olmasam niye İsmail Kartal'ı bıraktım derler dedi. Yani ikilem arasında kalmış diye düşünüyorum. Öncelikle transferlerde hata yaptıklarını söyledi. Geçmişte dönemde teknik direktör seçimlerinde hata yaptıklarını söyledi. Bu da bir öz eleştiridir. Gürcan söyledi 100. yıl şampiyonluğu. Mert Hakan'ı bırakmayacaklarını söyledi. Talep varmış kendilerine karşı. Dilerim kim dedi bir yıl daha Fenerbahçe'de kalır diye düşündü. Yani onun da çok talip olduğu söyledi. Federasyon, hakemler, limitlerle ilgili bahsettiği şeylerle ilgili hepsi geçmiş dönemde de anlatmıştı. Ama bir şeyi ilk defa itiraf etti. Yeni yasanın yeni yönetimler için, yani yöneticiler için çok zorlu olacağını yani söyledi. Çıkan yasanın. Bunun sıkıntılardan söz etti. Yani çok zorlayacak. Hatta bunun sonunda herhalde kulüpler satılacak duruma gelecek dedi. Yani şimdi yönetimlerin de bu konuda ayağını denk alması gerekiyor. Gerçi Fenerbahçe için bir sorun yok. Orada Ali Koç zaten ekonomik olarak güçlü bir kişi. Yani eğer Fenerbahçe satılırsa Ali Koç da buna talip olup rahatlıkla alabilir. Ama diğer kulüpler için de bir hayli talipler de olur diye düşünüyorum ben bu konuda. Yasanın zorluklarını bir defa daha anlatılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz yeni sezona başlarken yeni yönetimlerin ya da mevcut yönetimlerin neyse yasayla net bilgileri ortaya koyması gerekir. Orada büyük sıkıntılar var. Yani hapis cezalarından söz ediliyor.
Tabii.
Cepten ödemelerden söz ediliyor. Ali Bey bunları vurguladı. Ve en büyük handikapın da şey olduğunu söyledi. Tabii ki yasa gereği kulüplerin, yani özel federasyona bağlı bir ülkenin Spor Bakanlığı tarafından denetlenmesinin sıkıntılı olabileceğini vurguladı. Evet, UEFA ve FIFA bu tür olaylara sıcak bakmıyor biliyorsunuz. Yani bunu nasıl anlatacağız? Ne şekilde anlatacağız? Onu da herhalde Servet Yardımcı anlatacaktır diye düşünüyorum. Türkiye'nin Avrupa'daki yüzü o, kendisi. Yani ama sonuçta benim en çok dikkatimi çeken iki şey. Biri yani Kulüpler Birliği Başkanı aday olması. Diğeri de Jorge Jesus'tan bahsederken A plus hoca olarak bahsetmesi.
Ya Avrupa'da başarıları var ama Jesus'un.
Mesela orada yeni yasa konusunda katılıyorum. Mesela o şöyle açık bir durum var Levent abi. Kulüpler bütçelerini TL üstünden yapıyorlar.
Şimdi tabii yasa çok iyi okumak lazım.
Tabii
Hayır bak,
İzleyenlerimiz
tabii yani.
hayır
de daha bilmiyor. Biz sezona doğru gelelim.
ben bunu
Yasayı ayrıca çok uzun konuşmak
Konuşuruz yani.
hayır Saffet Sancaklı'yla da konuştum.
lazım. Masaya yatırmak lazım.
Mesela
Çok bilinmeyenler var şu anda.
Aynen.
dövizdeki fark devalüasyon nedeniyle eğer bütçeyi tutturamazsan gene hapis var.
Doğru söylüyor.
Tabii.
Yani
İşte diyorum ya, yani bir hukukçuyla birlikte o yasayı değerlendirmek
o şeyde yani
Aynen, aynen.
lazım belki de.
bu
Ya bizim de, ben şöyle söyledim sevgili Cüneyt. Bizim de bunu iyi algılamamız gerekir.
Tabii.
Yani biz bunu yorumlarken sadece yani üzerinde iyice konuşmak ve anlatılması
Bizim de oturup okuyup üzerine konuşmak lazım.
hayır ama bu zorlama direktman kulüp, mesela şu an kulüplerin sahibi dernek.
gerektiğini düşünüyorum ben. Tamam.
%51 hisseye dernek sahip.
Evet. Çıkalım oradan artık da.
Peki.
Yani yeni sezonda ne olur Fenerbahçe taraftar bunu bekliyor ya.
Ama işte yeni Fenerbahçe taraftarı, Galatasaray taraftarının beklediği şey parayla olacak şey.
Yasa biraz daha soğuk kalıyor çünkü onu işte ayrı bir program yaparız.
Bu yasa yüzünden hiçbir şey yapamazlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Sayın Şen.
Yapmayacaklar mı peki işte onu anlatalım bize.
Yapamazlar. Bak hayır şimdi
Ay, aldığın kadar satabilir yani. Galatasaray yapacak tabii canım.
Sörloth anlattı.
Yani o zaman flaşı öyle verelim.
Dinle beni.
Fenerbahçe transfer yapmıyor diyelim.
Sörloth anlattı. Dedi ki oyuncunun bonservis bedeli 12-13 milyon euro. Oyuncu bir daha kiralık gitmek istemiyor. Hadi ver al.
Kulüp de vermek istemiyor.
Hadi ver al.
Ya zaten buna göre hareket, ama bir defa kulübün maliyetten söz ederken Cüneyt'in de dediğine değinmek lazım. Jorge Jesus da nereden baksan 10 milyon eurodan aşağı gelecek bir hoca değil yardımcılarıyla beraber.
Tabii.
Getireceği oyuncu isteyeceği dedi zaten başkan, 4 veya 1 milyon 5 futbolcu alınacak dedi.
Bir de transfer bütçesi isteyecek. Tabii.
Bunlar da sevgili Gürcan yani maliyetli oyuncular olacağını düşünmüyorum. Jorge Jesus da Şampiyonlar Ligi'ne katılan bir takım yaratmak istiyorsa bunun için de kendisi riske etmez. Tam tersine o kupaya katılabilecek bir oyuncu kadrosunun bünyede bulunması için talepte bulunur yani Fenerbahçe Başkanı'na, öyle söylüyorum ben. Yani mevcut kadroda da bu kadroyu hiç dokunmadan belki bir ufak dokunuşlar İsmail Kartal'la idare edebilirsin. Kabul ediyorum. Ama Jorge Jesus gelirse en az 5 tane oyuncu gelecekse kadronun yapısı değişebilir. Bir de bunu böyle değerlendirmek lazım.
Ya bir bakıma da mecbur Gürcan Bilgiç onu söyledi ya yani. Yıllardır başarı bekleyen bir camiada. Değil mi Güven abi?
Bekliyorsa o zaman yüzünüzde şampiyonluk bekliyorsan yapacaksın transferi.
Kulüpler Birliği diye bir şeyimiz var, bir grubumuz var değil mi? Birinci Lig, Süper Lig kulüplerinin başkanlarından oluşan bütün kulüplerimizin yetkilisi, birinci sırada yetkilisi başkanlarından oluşan bir birlik. Bu birliğin ne yaptığını biliyoruz. Yapamadıkları, yaptıklarının yanında yani dağlar gibi. Çünkü sadece ne bileyim işte bizim vergilerimiz azalsın, işte şu Ne derler? Yayın haklarında bilmem şöyle olsun, bilmem ne olsun falan. Sadece parasal avantajlar elde etmeye çalışıyorlar. Nereden? Devletten veya başka bir kaynaktan.
İşte ama taraftar da ona bakmıyor. Şimdi sezon bitmiş.
Şimdi işte oraya gel.
Taraftar diyor ki şimdi seneye ne yapacağız diyor.
Oraya geleceğim.
Taraftar çok bakamıyor o pencereden.
Seneye ne yapacaksın? Seneye ne yapacaksının cevabı taraftarı mutlu eden şey transfer.
Tabii.
Biz de transfer haberleri nasıl birdenbire tirajları <laughs> artırıyor, reytingleri artırıyor. Onun için transfer istiyorlar. Yani alabilir mi, alamaz mı, transferi alırsa ne olur? Şimdi özetle, sen de sabrın yok biliyorum bu konularda.
Estağfurullah.
Özetle şuna geleyim o zaman.
Hayır, sizlere süre kalsın diye ben diyorum. Hani sezonun enlerini konuşalım istiyorum.
Tamam. Şimdi ben şunu istiyorum.
Önümüzdeki sezonu değerlendirelim.
Kulüpler, bütün Süper Lig kulüpleri, Birinci Lig kulüpleri daha ucuz transferlere yönelsinler.
Hı hı.
Daha genç transferlere yönelsinler. Ama bunu hepsi birden aynı ilkelerle yapsınlar.
Bu çok önemli.
Ve o zaman hepsi birden yaparlarsa bir de şunu düşünürler. Ben bunu önerdiğim zaman şu akıllarına geliyor bazı izleyenlerin. Zannediyorlar ki küçülmek. Küçülme değil bu. Bu daha ucuza, daha gençlerle büyümenin yoludur. Onu yapabilmeye yönelmeleri lazım kulüp başkanlarının.
Neydi?
Ki
Taraftar anlatamıyor işte bunu.
gelsin bu futbolumuzu bu kurtaracak. Aldık da Falcao'yu. Yani aldık diyorum, Türkiye'ye getirdik. Bir yıldız değil mi Falcao? Ama nerede yıldızdı? Atletico Madrid'de yıldızdı. Monaco'da yıldızdı. Artık ışığı sönmeye başlarken getirdik buraya. Hiçbir fayda sağlamadı Galatasaray'a.
Taraftar getirdi.
İşte ama
Yani yönetim getirmedi. Taraftar getirdi. Maç oynanıyordu. Bağırdılar. Taraftar çıldırdı. Falcao bekliyor diye.
işte yani
Mecbur taraftarı gittik. İnandılar, aldılar.
şimdi yani ben sadece yani bir suçlama olarak söylemiyorum.
Hayır, dediğin doğru mesela. Alırken yönetimin onlara başka bir şey sunması lazım. Taraftar her şeyi ister. Taraftar bugün Mbappe'yi de ister.
Aynen.
Yani Ronaldo'yu da ister ona bakarsan.
Ama
İşte güzel söyledi Ali Bey, ne dedi? Ya çok iyi gidiyoruz, mağlubiyetimiz yok. Karagümrük başı iki hareketten sonra ıslıklama yaptılar dedi. Olacak şey mi ya? Olacak şey mi bu yani?
ya mesela Arda Güler 17 yaşında değil mi? Çıktı sahaya, iki tane üç tane güzel hareket yaptı. Taraftar hemen onun etrafında şey yaptı, sarıldı değil mi ona?
Oynamadığı zaman protesto etti hatta hocayı.
Protesto etti. Bir istediler her maçın son 10.
Hayır, daha enteresanı var. Penaltı oldu. Taraftar Arda diye bağırdı. Serdar Dursun gitti, dikti.
O atsın diye.
Çünkü 1-0'dı maç yanlış hatırlamıyorsam. Attı penaltıyı. Taraftar Serdar'ı yuvaladı ya. Gol atan oyuncu yuvalanır mı ya?
Doğru.
Taraftar yönetmeye çalışıyor işte.
Yani
Diyor ki bizim göz zevkimiz, bizim mutlu eden oyuncu Arda, sen değilsin diyor.
abi
Ha, şimdi gence yöneleceksin ama
Bırak o atsın diyor.
hayır, istediği kadar desin abi. Burada sonuç oyunundan bahsediyoruz.
Taraftar açısından söylüyorum.
Bak tabii canım. Yani taraftara uyar, taraftarın senkronuna girer. Kararlarını taraftarın isteğine göre verirsen batarsın. İşte bu noktaya gelirsin.
taraftara bir başarı şeyi ögesi sunacaksın. Bu büyük bir dünya yıldızı, ismi dünya yıldızı, yıldız ama artık ışığı parlamayan yıldız o. Ya bir zamanlar benim de etrafımda birçok kızlar vardı. Şimdi kimse yüzüme bakmıyor.
O, estağfurullah, olur mu?
Yani
Şahidim, şahidim.
<laughs>
<laughs>
Şahidim, doğru. Doğru söylüyor.
Karizması yeter Güven abi.
Levent abiye yetişemedim. Onunla sabahta beraber çalıştık.
geçmişinde yıldızın ışıltısı var. Ondan sonra onu kaybetmiş. Biz onu bulacağımıza genç yıldızı bulalım. Genç yıldızı bulduğumuz zaman taraftar gene senin yanına gelir. Arda Güler örneği güzeldir.
Sen Talisca'yı istiyorsun. Talisca'yı bul diyorsun.
Yani
Bu. Evet.
Talisca hiç ismi yokken getirdin. Atiba hiç ismi yokken getirdin. Sen de yıldız oldular, değil mi? Bunlara git. Bunlarla yani bunu da yapabilirsin ama
Mesela Galatasaray Kerem'i geldi getirdi. Yıldız oldu mesela.
buyurun 3.
O.
ligden getirdi.
Evet. Yani doğru.
Yani bunları
Güven abinin dediği bu doğru ama işte bu tür oyuncular yetişmiyor. Bak bugün ben bunu bugün konuştum. Rea Hoca döneminde de takımların bir tane genç takımı vardı ya. Genç takımı derken amatör de oynardı falandı. Yani bizlerin olduğu dönemde. Abi şimdi bir şey söyleyeyim Gürcan. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 var ya. U'lar var önünde. Ya bu kadar çok takımın olduğu yerde oyuncu çıkmıyor ya. Çıkmıyor.